Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün bir sürpriz var. Hadi Hacer. Kızım Hacer başörtülü.
Bugün başörtü giydim. Aslında bugün değil, birkaç gün önce başlamıştım. Şimdi video çekmemiz oldu yani.
Hepimiz hayır olsun Hacer.
Teşekkür ederim.
Hacer, kaç yaşındasın?
9. Bir ay sonra 10 yaşıma gireceğim.
İnşallah.
Ben kendim başörtü giymek istedim.
Hacer, neden senin karar başarılı?
Ben niye başörtü giymek istedim? Çünkü okul, ben çok şükür Müslüman bir insanım ailem sayesinde ve okulda bazı kızlar yani çok az oluyor ama ben yine de çok görüyorum. Yani aynı kişiyi görüyorum yani. Çok güzel gözüküyor başörtülüyle ve çok sevimli, nazik gözüküyor. Ben de giymek istedim yani. Bir de yakışıyor başörtülü. Yani her kıza yakışıyor başörtü.
Hacer, yani senin arkadaşlar ne söylüyor?
Benim arkadaşlarım şöyle söyledi. Bazıları şaşırdı ha diye. Bazıları da sen başörtü mü giydin? Bazıları da dedi ki sen niye giydin? Garipsediler ve <laughs> bazıları dedi ki sana yakışmış başörtü, şöyle yaptılar.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Hacer, sen mutlu?
Ben evet, çok mutluyum şu an.
Elhamdülillah. Hacer, yani senin ihsas nedir?
Benim hissiyatım şöyle. Böyle sanki bir duvar var. O duvardan da kimse geçemiyormuş gibime geliyor. Yani bu duvar sanki sadece bende varmış gibi. Yani güvenlik açısında. Yani güvenli olduğunu hissediyorum.
Hacer, senin öğretmenler ne söyledi?
Beni tanıyan 4 tane öğretmen var. Rehberlik öğretmeni bana kapandın mı dedi.
İngilizce hocası gördü. İngilizce zaten ilk gören İngilizce hocasıydı. Kapalı o. Geldiğinde kızını götürüyordu. Beni görünce "Aa Hacer, sen kapandın mı?" diye söyledi. Bizim ana öğretmenimiz de bir şey demedi. Din hocası da bana bakmaya başladı ama bir şey demedi.
هاجر، أنا سأوجه جملة للمشاهدين وأنت تترجمينها، ماشي؟
Tamam. Şey dedi ki ben kelimeler, cümleler söyleyeceğim. Sen de onu tercüme edeceksin dedi.
طيب. في الدول الأوروبية للأسف يجبرون بنات المسلمين على التعري تماما في حصص السباحة المختلطة مع الأولاد، أولاد وبنات عراية تماما، وهذا طبعا ضد عقيدتنا كمسلمين، وأيضا انتهاك لخصوصية الأطفال، فلا توجد حرية في أوروبا بالنسبة لملابس الأطفال، فأين الحرية التي يقولون عنها في أوروبا؟ ترجمي هاجر.
Şey dedi ki Avrupa'da elbise özgürlükleri yok. Havuzlara erkek kız çıplak bir şekilde giriyorlar. Orada hiçbir sakınca olmuyor.
الآن نترككم مع هاجر لما كان عندها سنة واحدة وهي بدأت الصلاة.
Şimdi benim bir yaşımdayken namaz kıldığım videoyu göstereceğiz.
يلا Hayırlı olsun هاجر.
Teşekkür ederim.
Türkiye'm, ne güzelsin Türkiye'm. Ölen var ya sayan var. Biz sana neler neler yaptık Türkiye'm. Türkiye diye ülke yapmak istedik. Türkiye'yi temsil eden bayrağımız var Türkiye'm. Neyimiz varsa verdik. İslam'la doluyuz. Biz güç almak için hilal ve yıldıza bakarız. 1000 tane savaşa girdik. Üçüncü savaş dünyası şeyi için olacağız. Biz senin için marş yaptık. Senden asla ayrılmayacağız.